Kocaeli'nin Körfez ilçesi Güney Mahallesi'nde geçtiğimiz günlerde meydana gelen olayda araç içindeki sürücüyü bıçaklayan zanlı, çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Oğlum bu mahallede kim kimin karısına, kim kimin kızına, kim kimin namusuna yan gözle bakar. Benim adım Cenk.
Sahibini öğrenemeyiz mi ya? Yakınlarını Şu plakayı ben öğrenemeyiz mi sahip yakınlarını?
Ne abla? Ablacığım arkadaşı büyük ihtimal tanıdığı vardır burada. Önce bir ambulans gelsin. Ben aradım, geliyor şu an.
E kaç kere aradık oğlum?
Abla ne yapayım?
Ambulansa kalırsa hasta öldükten sonra.
Çiçek abla, o araba olmasa da direkt girecekti. Tamam yani hani o
Sen bir de ba- bana laf yapıyorsun. Benim arabam olsa komple evine girerdi bu araba.
Hocam abi biz yanındaki
Eşyalar e, polis alacak.